Şunu kapıyorum. Evet, şimdi normalde bakın çizimim şöyle. Ben şimdi bu içeriye başka bir mermer atamak istiyorum. Ha, şu da var. Bunu çizdim. Şu layer kısmına çift tıkladığımda açılan buradaki aksiyonlardan bir sürü güzellik seçebilirim. Bakın rölyef görüntüsü seçebilirim. Burada yüksekliğini, alçaklığını ayarlayarak. Bakın şurada görmüş olduğunuz efekt. Şöyle yön vereyim mesela. Şöyle. Bakın sanki burada bir rölyef varmış gibi gösteriyor. Neydi? Layer'a çift tıklıyorsunuz. Şurada Emboss Level var. Buradan farklı farklı efektler seçebilirsiniz. Bakın iyice. Bunun üstüne patern giydirebilirsiniz. Renk giydirebilirsiniz. Dilerseniz. Neyse biz şimdi bunu temizleyelim. Clear Layer Style'den. Şimdi yeni bir mermer açacağım. Mermer desen açacağım. Buradan herhangi bir mermer. Bakın düz bir mermer çıktı. Şimdi bu çok büyük bir desen. Bunu yine küçültüyorum. Kanvasından küçültüyorum. 60 santimetre 120'ymiş. Bunu 60'a 60 yapıyorum. Kanvası Image Mode RGB'ymiş. CMYK'ya çeviriyorum. Sonra Select All deyip şöyle buraya tıklıyorum. Buradan şöyle komut C, buraya geldim. Komut V. Şimdi bu siyahımın içini seçeceğim. Siyah layer'ımı, bütün siyahları seçtim. Buraya geldim yeni mermerime. Select Inverse yapıp Hatta şöyle bir şey bile yapabilirsiniz. Şu mermere select, filter, blur, Gaussian blur'dan buraya deli gibi bir blur verebilirsiniz. Okey. Üstüne yeni açtığınız mermer layer'ını açarsınız. Altına gölge vermiş olursunuz. Biraz küçültelim. Hatta bu mermer gölge layer'ını biraz sağa veya sola kaydırarak iyice rölyeflik etkisini kuvvetlendirebilirsiniz. Neydi? Bu layer'a çift tıkladığımızda buna desen, rölyef atabiliyorduk. Bakın rölyef haline getirebiliyorduk. İşte sizlerden bu vermiş olduğum geometrik çalışmalardan yola çıkarak vermiş olduğum yine mermer efektlerini, desenlerini kullanarak kendi tasarımlarınızı yapmanızı istiyorum. Unutmayın, sadece bu ders uygulamanıza verebileceğim notlardan oluşmuyor. Sizin tasarım fikirleriniz %60, uygulamanız %40. Çünkü biz burada size bir tasarımın nasıl oluşacağını, olgunlaşacağının eğitimini veriyoruz. Bilgisayar programını her halükarda zaten öğreneceksiniz. Burada sizin tasarım gücünüzü eğitmeye çalışıyoruz. Bu sektör bağlamında tasarım gücünüzü, tasarım kabiliyetinizi nasıl kullanmanız gerektiğine önem veriyoruz. Yani vize notla, final notunuzu bu sadece uygulamanızdan değil, PET'i güzel kullanmanızdan değil, tasarımınızın güzelliğinden de alacaksınız arkadaşlar.